İhtiyaçlar sizde, teknolojileri MediaMarkt'ta. Huawei MatePad S E on bir yüz yirmi sekiz gigabayt tablet beş bin dört yüz doksan dokuz lira. Üstelik Maksimum ve World Card'a peşin fiyatına üç taksit fırsatıyla.
MediaMarkt'la tam zamanı.
Zafer yolunda birlikte omuz omuza. Fiba Banka'nın ana sponsorluğuyla Beşiktaş Fiba Banka Erkek Basketbol Takımı. Hazır mısınız yüksekten uçmaya?
Türkiye'nin en sevilen online marketi Migros hemen sunar.
Selamlar, Migros Hemen'in sunduğu Gaziantep Futbol Kulübü Beşiktaş Maç Önü programına hoş geldiniz. Ben Umut Öztürk, sevgili Kıvanç Derya ile birlikte Beşiktaş'ın hem Frankfurt maçını hem de oynanacak olan Antep maçını konuşacağız. Hoş geldin Kıvanç.
Hoş bulduk abi, sen de hoş geldin. Dilersen önce izleyicilerimize hatırlatmamızı yapalım.
Tabii. Maç izlemek keyif işidir. Kuru yemişi, cipsi, içeceği. Bu işi çok iyi bilen Migros Hemen de ilk siparişinize toplam yüz T L indirim veriyor. Siz de maç keyfinizi hiç bölmeyin. Anlık market ihtiyaçlarınızı Migros Hemen'den söyleyin. Market fiyatlarıyla dakikalar içerisinde kapınıza gelsin. Türkiye'nin en sevilen online marketi seçilen Migros Hemen, Migros uygulamasında diyelim, sponsorumuza teşekkür ederim ve programa geçelim.
üç gollü bir mağlubiyet. Çokça pozisyon kaçtı. Daha doğrusu Santos mu kurtardı desek daha olur. Dün sahada Beşiktaş adına olumlu ve olumsuz olarak görünen şeyler nelerdi?
Yani maçı genel bir özetlemek gerekirse evet, kırıcı bir mağlubiyet oldu ama ben skordan bağımsız şekilde iki takımın sahaya yansıttığı oyunu değerlendirmeyi daha doğru buluyorum. Özellikle Avrupa maçlarında. Çünkü bizim takımlarımızı Avrupa sahnesinde belli seviyenin üzerindeki takımlara karşı oyun olarak ele almak bence daha mantıklı ve bizi daha ileriye götürecek bir şey Türk futbolu adına. Açıkçası Beşiktaş'ın Bundesliga'da hafta sonu liderlik maçına çıkacak bir takıma karşı Avrupa Ligi'nin o geceki en yüksek X G oranına ulaşması çok karizmatik bir sonuç gibi gözüküyor ama bunun detayına indiğimizde bu ne kadar Frankfurt'un bilinçli eforsuzluğu, ne kadar Beşiktaş'ın efektif futbolu, buna tam karar verebilmiş değilim. Bunu daha dengede yaklaşmanın daha doğru olduğunu düşünüyorum. Dünkü Beşiktaş futbolunu bence iki taraftan da uçlarda değerlendirmemek lazım. Bence Beşiktaş biz harika oynadık, kaleciye takıldık, çok şanssızdık başlığı altında da bu maçı ele almamalı. Ne de takımını ıslıklayacak kadar pesimist yaklaşmalı diye düşünüyorum. Çünkü Beşiktaş'ın evet sahada gösterdiği bazı şeyler var ama bana kalırsa futbol rakibin A planını etkisiz hale getirme sanatıdır ve Frankfurt'u maç önünde anlattıklarımızı da hatırlarsak şu şekilde özetleyebiliriz. Rakibe kendi alanında çok fazla pas yaptıran bir takım, savunma ve orta saha hatlarını kendi kalesine yakınlaştıran bir takım ve ceza sahası içinde rakibe çok kaliteli pozisyon vermeyen bir takım. Ve burada en öne çıkan madde herhalde merkezi çok sıkı ve sert tutabilen bir takım. Şimdi bu dört maddeye baktığımız zaman da Beşiktaş Frankfurt'un hangi alanlarda planını bozdu diye düşünüyorum. Bir cevap bulamıyorum açıkçası. Dolayısıyla bu maç özelinde Beşiktaş Frankfurt'u çok etkisiz gösterdiğinden ziyade hafta sonunda oynanacak Bayern maçını da hatırladığımızda Frankfurt'un aslında yüzde altmışın üzerine eforla hiç çıkmadığı ve kontrollü şekilde Beşiktaş'ı topla oynattığı sonucuna ulaşıyorum ben açıkçası. Ama Frankfurt Beşiktaş'ı hangi alanlarda A planından uzaklaştırdı?
Bunu tahtada incelemek isterim ama Beşiktaş bu maç öncesi benim futbol görüşüme göre topu daha fazla Frankfurt'a veren ve Frankfurt'u A planından uzaklaştırmaya çalışan, aslında yapısını değiştirmeye çalışan bir takım olmalıydı. Tam tersi oldu. Beşiktaş yine ilk golü yedikten sonra biraz da mecburiyetle tabii ki topla daha fazla oynayan, dönenleri toplayan ve uzaktan şutlara mahkum bir takım görüntüsü verdi bana. Burada Beşiktaş'ı şöyle olumlu bir noktadan yakalayabiliriz. Uzaktan şut kalitesini ben çok beğendim Beşiktaş'ın. Kaleciyi geçemese bile. Ki Santos da dün akşam hakikaten UEFA Avrupa Ligi'nin yine en öne çıkan oyuncularından biriydi ve muhtemelen Altın on birde de kendisine yer bulacaktır bu maçlar sonunda. Ama Beşiktaş'ın uzaktan şut kalitesini yükseltmesi bence ligde kapanan, ki Antep de bu takımlardan biri, Sivasspor gibi, Antep gibi veya on kişi kalan ortalama üstü bir takım gibi kendi yarı sahasında çok yakın oynayan takımlara karşı önemli bir silah ve Beşiktaş dün hakikaten Santos'un ekstra performansı olmasaydı Frankfurt'un ceza sahasında çok fazla mesai harcamadan Frankfurt'u mağlup edebilirdi. Ama şöyle genel bir özet yapmak isterim. Bence Frankfurt aklından hafta sonundaki liderlik maçı olan Bayern maçında hiç çıkartmadan çok eforsuz bir şekilde ilk yarıda maçı kopartmayı başardı. Daha sonra evet Beşiktaş bir penaltıdan da yararlanamadı ama işte böyle detaylarda, minik detaylarda Frankfurt'un çok çok daha iyi reaksiyon verdiğini düşünüyorum ben. Genel anlamda Beşiktaş'ın daha üstün oyun oynadığını düşünsem de tahtada şöyle inceleyebiliriz. Bence Beşiktaş Frankfurt'un çok çok daha sert bir takım olduğunu hesap ederek A planından uzaklaştı. Şöyle ki Frankfurt dün aslında maç önünde bahsettiğimiz gibi üç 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 bir taktiğini hiç uygulamadı ve kendi yarı sahasında kapanan bir şekilde dört dört ikiyi hiç bozmadı. Burada en büyük farklılık Theate'yi soldan üçüncü bir stoper olarak getirmekten ziyade direkt sol stoper olarak başlatmasıydı Toppmöller'in. Beşiktaş burada Robin Koch, Theate, Mahmut Davut, Larsson dörtlü karesinin arasına oyuncu sokamayacağını ve efektif olamayacağını bilerek bence kenarlardan bir oyun kurguladı. O da şöyle: Beşiktaş sezon başından beri Masuaku'yu biraz daha kanat bek gibi kullanıp Masuaku'nun önünde oynayan oyuncuyu Rafa'nın yanına merkeze çekip böyle bir üçlü savunma kurguluyordu Svensson'un da stopere kaymasıyla birlikte. Bu maçta Svensson da ileriye çıkarak aslında Beşiktaş farklı bir bek kullanımına sahip oldu. Ama burada Beşiktaş'ın en büyük farklılığı bekler ileri çıktıktan sonra kenar oyuncularının da çizgilerde kalmasıydı ki bu yine geçtiğimiz programda bahsettiğim gibi Muçi'ye çok uygun bir rol değil. Ki ben dün Muçi'nin Beşiktaş'ın iyi oyuncularından biri olduğunu düşünüyorum. Yani ıslık olayını hiç anlamadım. O konuya şu anda dakika ayırmayacağım ama bana biraz tuhaf geldi açıkçası. Çünkü Beşiktaş'ın ileride top tutabilen bence Rafa'dan da önemli bir oyuncusuydu dün Muçi. Dünkü sergilediklerine bakarak konuşuyorum. Burada Frankfurt tamamen kendi iki merkez orta sahasında stoperlere yaklaştırarak bura alanı çok dar tuttu. Beşiktaş'ın burada merkeze ikinci bir oyun kurucuyu ekleyememesi burada Beşiktaş'ın bence en önemli hücum silahını elinden aldı. O da Rafa Silva. Immobile sürekli savunma hattının arasında uzun top beklerken ve efektif olmaya çalışırken Rafa Silva maalesef bu az önce saydığım karenin arasında hiç topla buluşamadı. Beşiktaş'ın bu maç üzerinde şöyle bir farklılık yapması gündeme gelebilirdi şu anda. Hani oyun planına bakarak konuşuyorum. Burada Rashica veya Muçi yerine Rafa Silva'yı daha fazla topla buluşabilecek kanada atması bence maçın içinde de Beşiktaş'a oyun üstünlüğünü getirdi. Şöyle ki Beşiktaş altmış dördüncü dakikadaki değişikliklere kadar Rafa Silva'yı bu merkezde çok fazla topla buluşturamadı. Ve aslında bakarsan kenarlarda da birebir de adam geçmeye yönelik çok fazla oyuncusu olmadığı için burada Frankfurt'a tehdit üretmekte zorlandı. Ama altmış dördüncü dakikada şöyle bir formasyon geliştirdi. Semih'i oyuna atarak aslında klasik bir çift forvete döndü. Burada Rafa Silva'yı Nkunku ile eşleştirdi. Ve arkasında daha diri bir Onur Bulut aldı ki bence Onur Bulut da fena bir maç çıkartmadı aldığı dakikaya oranla. Burada Beşiktaş aslında maça Frankfurt'un oynayışını da hesap ederek dört dört iki klasik formasyonla başlayabilirmiş diye düşünmeden edemiyorum şimdi geriye dönüp bakınca, ama tabii maç oynandıktan sonra bunu söylemesi kolay. Burada Rafa Silva Onur Bulut'un da sürekli bindirmeleriyle birlikte Nkunku'yu çok fazla birebir aldı ve aslında Beşiktaş'ın geliştirdiği pozisyonların birçoğu Nkunku'ya karşı birebir oynayarak gerçekleşti. Burada Rafa Silva dediğim gibi maç planı özelinde bence sağ kenarda oynayabilecek bir oyuncuydu. Ama burada Beşiktaş'ın özellikle ilk yarıda şöyle affedilmez bir hata yaptığını düşünüyorum. Frankfurt'un topla oynadığı kısıtlı sürede Immobile çok düzensiz bir şekilde kaleciye ve iki stoperine baskı yaparak takım oyunu epey uzattı. Çünkü Marmoush ve yanında oynayan Matanovic de çok fazla takım oyunu kısaltmadılar ve Frankfurt burada Larsson, Mahmut, Davut ikilisiyle birlikte çok fazla kez Beşiktaş'ın ön alan presini kırdı. Burada Immobile kadar bence Rafa Silva'nın da topsuz oyunda tembel davranması Beşiktaş'ın başına bir problem getirdi. Çünkü Frankfurt'ta düzensiz baskı yaptığınız zaman hem artık otuzlarının ortasına gelen Immobile'nin eforunu toplu oyunda düşürüyorsunuz. Hem de Rafa Silva burayı takip etmeyince dediğim gibi hem burada kendine genişlik veren Larsson hem de Mahmut Davut çok fazla topla buluşuyor ve Frankfurt'un genel olarak orta sahası Beşiktaş'ın orta sahasından daha fiziksel efor koyabildiği için Frankfurt burada baskı yediği dakikalarda bile rahat şekilde topla çıktı ve zaten hücum planları çok belli. Yani Bundesliga'da da farklı bir şey göstermiyorlar. Burada yine beklediğimiz şekilde Mahmut Davut'un, Matanovic'in hatta hatta sol çizgide etkisiz oynayan Mario Götze'nin bir iki paslarıyla birlikte Beşiktaş kalesine tehdit üretmeyi başardılar. Açıkçası Beşiktaş çok iyi oynadı, Frankfurt o kadar etkili değildi tezini kırabilecek bir veri var. Onu da şöyle paylaşmak isterim. Beşiktaş ve Frankfurt iki takımın da penaltı attı. doksan dakikada iki x'in üzerinde oran üretmeyi başardılar. Ama şut sayılarına baktığımız zaman Beşiktaş yirmi beşin üzerinde şut attı. Frankfurt'un şut sayısı on bir civarı falandı. Aslında bu da maç özelinde daha kaliteli ve net pozisyonları bulan tarafın Frankfurt olduğunu özetliyor. Beşiktaş'ın da yirmi yedi şutta şut başına sıfır nokta sıfır sekiz gibi bir oran bulması aslında Frankfurt'ta çok kaliteli pozisyon üretemediği sonucuna ulaştırıyor. Dolayısıyla bu maç dediğim gibi şöyle bir özetlersek bence hazırlık maçı gibi algılanması gereken bir maçtı. Yani Frankfurt'a karşı evet Beşiktaş sahaya çıktı, bir şeyler gösterdi, bazı eksiklikleri ortaya çıktı ama çok uçlarda yaşanmaması gereken, kolay unutulması gereken bir maç olduğunu düşünüyorum. Çünkü Beşiktaş gibi takımlar Avrupa'da aldığı sonuçları lige de yansıtabilen kırılgan takımlar oluyor. Bu maçın Lige yansımaması gereken bir maç olduğunu düşünüyorum ve Beşiktaş'ın en büyük sınavı dediğim gibi bu maçı lige yansıtmamak olacaktır.
Lig demişken lige geçelim. Milli ara öncesi son sınavını verecek Beşiktaş Antep deplasmanında. Frankfurt maçı sonrası Beşiktaş'tan nasıl bir reaksiyon bekliyorsun?
Ya açıkçası iki takımı dizerek başlayalım burada dilersen. Antep aslında klasik bir dört iki üç bir takımı, hatta dört dört bir bir takımı olarak gözükse de büyük maçlarda ligin dominant takımlarına karşı beş dört bir formasyonunu, aslında geçtiğimiz sezonki formasyonunu sahaya yansıtabilen bir takım. Burada Beşiktaş diziliş olarak dört iki üç birden kopmasa da bence saha içinde farklı tercihler yapacak. Ama dizmek gerekirse Mert yetişirse Mert, olmadı Ersin. Sağ bek Svensson, sağ stoper Gabriel, sol stoper Uduokhai, sol bek Masuaku, orta ikilide ben Ndour Gedson Fernandes ikilisinin bozulmayacağını düşünüyorum. Sağda Rashica, forvet arkası Rafa Silva. Ben bu maçta Antep'in yapısı da düşünüldüğünde Joao Mario'nun on bir başlayacağını bekliyorum. Ve forvette Ciro Immobile olacak.
Gaziantep Futbol Kulübü'nü takip edememiş izleyicilerimiz için dilersen Gaziantep Futbol Kulübü'nün nasıl bir yapısı olduğundan bahsedelim birazcık.
Yani Gaziantep aslında ligde ön alan baskısıyla işi olmayan takımlardan biri. Ben sürekli kullanmaya çalışıyorum bu veriyi ama P P D A dediğimiz aslında rakibin defansif aksiyonları başına yaptığı pas sayısını belli eden oranlara baktığımız zaman Antep rakibe defansif aksiyonlarda en fazla pas yapma şansı tanıyan takım. yirmi iki civarı bir oranları var doksan dakika başına ve Antep kadar savunma çizgisini kendi kalesine yakın kuran çok fazla takım yok. Dolayısıyla Antep aslında Beşiktaş'ın iç sahada oynadığı Sivas maçına benzer bir yapıya mahkum bırakacaktır Beşiktaş'ı. Dolayısıyla Antep'in topu çok fazla ayağında istemeyen ve rakiplere bırakan yapısı Beşiktaş'ı şöyle bir formasyona itebilir. Burada yine Sivas maçında olduğu gibi Gabriel Paulista sarkık libero diyebileceğimiz bir oyunda oynar. Gabriel'in ortaya geldiği denklemde Uduokhai kendisine soldan genişlik verir. Ndour Musrati rolünü oynar ve Svensson burada ön hattın üçüncü bir oyuncusu olarak kodlandırır. Bu da tabii ki Masuaku'nun ileride daha fazla forma giymesini sağlar. Masuaku, Rashica kanat beklerini yine görmemiz muhtemel. Burada Joao Mario'yu Rafa'nın yanında ikinci bir on numara olarak düşünebiliriz ve çok çok sık içeri girecektir. Burada aslında Beşiktaş'ın bence en kritik oyuncusu Gedson Fernandes. Çünkü bu yerleşimde Gedson'un net bir rolü yok ve burada Gedson Fernandes hem kanat bek ve sol stoper arasındaki boşluğu işleyebilir. Ki Beşiktaş'ın bence işlemesi gereken şey hakikaten Antep'in savunması arasında bıraktığı boşluklar olacaktır. Burada Sivas maçından ziyade Beşiktaş'ın şöyle bir plan geliştirmesi gerektiğini düşünüyorum ben. Mesela Sivas maçında Beşiktaş rakip kaleciyi çok zorlayamamıştı ve kenar ortalarına çok fazla kendini dayandırmıştı. Antep kenar ortası karşılamada çok çok başarısız bir takım değil. Dolayısıyla Beşiktaş özellikle ilk yarıda çok fazla kenar ortası denerse ikinci yarı ben iki on numaradan birinin çıkıp Mustafa Erhan Hekimoğlu'nun kısa süre içerisinde oynayabileceğini düşünüyorum. Çünkü kenar ortası kalitesi zaten çok yüksek bir takım olmayan Beşiktaş ileride Immobile'yi üç tane stoperin yanına hapsetmeyecektir diye tahmin ediyorum. Burada Beşiktaş şöyle bir formasyon da geliştirebilir. Udoka'yı yine klasik şekilde Gabriel'in yanında konumlandırır. Andrew ve Gedson Fernandes'i ortaya bırakır ama iki bekini yine rakip yarı sahaya gönderebilir. Çünkü Antep dediğim gibi rakip yarı sahada çok fazla oyuncusu olan bir takım değil. Burada Antep'in kontra tehdidi Beşiktaş'ın düşündüğünden daha az çıkarsa Beşiktaş yine devrede Rashica'yı sağ beke çekip Svensson'un yerine başka ekstra bir hücumcu da sahaya atabilir. Antep'in Sivasspor'dan farkı, Antep geride konumlandırdığı savunmacılarla birlikte ayağa da pas deneyebilen bir takım. Dolayısıyla Beşiktaş'ın burada topu kaptırdıktan sonra ilk beş saniye içinde yapacağı baskı bence bu maçın kilidi olacak ve Beşiktaş'ın ben ilk yarım saatte maçı kopartması gereken bir maça çıkacağını düşünüyorum. Bu çok zor bir görev ki Frankfurt maçının fiziksel defoları da düşünüldüğünde bu çok çok zor ama Antep gibi takımlar golü yemediği her dakika rakibin daha fazla canını sıkabilen takımlar. Dolayısıyla Beşiktaş'ın burada depoda kalan son benzini ilk yarım saatte kullanıp çok hızlı bir başlangıç yapıp maçı ilk yarıda kopartması gerektiğini düşünüyorum ve golsüz geçen her dakikanın Antep lehine olacağını düşünüyorum.
Çok teşekkürler değerli cevapların için.
Ben de sana teşekkür ederim soruların için. Migros Evi'nin sunduğu Gaziantep Beşiktaş maç önü programının sonuna geldik. Videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.
Türkiye'nin en sevilen online marketi Migros hemen sundu.